Gastric bypass ameliyatı dünyada yaygın olarak uygulanan ameliyatlardan bir tanesidir. Bu ameliyatın uygulama şekli dünyada iki farklı tipiyle anılmaktadır. Bunlardan bir tanesi Roux en Y Gastric Bypass, bir diğeri ise Mini Gastric Bypass ameliyatıdır. Aslına bakıldığında her iki ameliyatın kilo verdirme mekanizması da birbiriyle aynıdır. Temelde hem küçültülmüş bir mide ile az miktarda gıda alımı, diğer taraftan ince bağırsağın mide ile yeni bağlantı yapılarak yenilen gıdaların emiliminin engellenmesiyle karakterizedir. Dolayısıyla iki farklı tipin yapılması teknik farklılıklar olup aslında hastalarımız açısından çok farklı bir durum söz konusu değildir. Burada önemli olan nokta ameliyatı yapacak olan cerrahın yapacağı ameliyat tipiyle ilgili hastalarımızı önceden bilgilendirerek bu konuda kendilerine detaylı bilginin aktarılması olmalıdır.